Herkese merhaba. Bu WulonemTK, WulonemT Network diyebiliriz. Şu an sunucuda oyun oynuyorum gördüğünüz gibi. Sunucuda bu sunucunun IP adresi arkadaşlar açıklamada var. Sunucu harbiden çok güzel bir sunucu. Normalde benim mimar rolüm vardı. Mimar rolü kazanmıştım. Fakat YouTuber rolü alacağım yakında. YouTuber olduğum için YouTuber rolü alacağım. Siz de aboneniz varsa ve birazcık bu şeyle ilgili video çekerseniz bu sunucu ile ilgili arkadaşlar siz de başarılı bir şekilde YouTuber tagı alabilirsiniz. YouTuber kitleri var. Şöyle slash kit geldiğimizde gördüğünüz gibi burada ada kit, YouTuber, rehber. Ben bunu alacağım. Normalde ben rehber kitini alıyordum. Oyuncu mesela. Tıklayalım. Gördüğünüz gibi keskinlik 3. Çok güzel eşyalar veriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi koruma 2 zırhlar. Sonra sizle birlikte mesela tekrar slash kit. Ben tabii şu an bunu alamıyorum ama alabiliyordum. Bu YouTuber kitini alacağım. Arkadaşlar sunucuda gördüğünüz gibi kodlar var ve slash bilgi yazıyoruz. Buradan sunucunun bilgilerine ulaşabilirsiniz. Gerçekten sunucu çok güzel bir sunucu. Bunu parayla yapmıyorum. Harbiden çok güzel bir sunucu arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi sunucunun yöneticisi var. SA yazalım. Gördüğünüz gibi selamünaleyküm diyor. Bakın direkt cevap geliyor. Biz burada gençler yazalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kıramıyorsunuz yeri. Gerçekten çok güzel bir sunucu. Gördüğünüz gibi ben zenginim tabi. Slash videoya selam diyor. Hi YouTube. Slash fly. Tabi ben de siz uygulayamayacaksınız arkadaşlar. Ben şey olduğum için önceden mimar olup fly kodunu kullandığım için şu an uçabiliyorum. Normalde benim 1 milyon liram vardı arkadaşlar. Sunucunun IP'si açıklamada ve yorumlarda bulunuyor. Sunucuya katılmayı unutmayın. Hoşça kalın.